Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Öyle bir süslemiş ki batıl ehline bu şirki. Şimdi biz buradan şunu da anlamış oluyoruz kardeşler. Bak iyi anlayın. Tebliğde bir metot var burada. Şirke düşen, günaha düşen, isyana düşen kardeşimize şeytan bunu süsleyip de yaptırıyor. O zaman ona acımamız gerekmez mi? Söyleyin bana bakalım. Ona merhamet etmemiz gerekmez mi? Yani bir adam şeytana uyduysa, şeytanın dili konuşuyorsa onda, yani Kur'an'ımıza laf söylüyor, peygamberimize dil uzatıyor, İslam nişanlarına dil uzatıyor. Evet, şeytan vasıtasıyla yapıyorum. Evet, ben bunu böyle anlıyorum. Sen ne anlarsın bilmem. Şeytana niye yardım ediyorsun da o adama bir de tekme atıyorsun sen? He? Onu bu tarafa çekmeye çalışsana tebliğ ve davetle, irşatla. Ebu Cehiller az bu zamanda. Var ama az. Tabii. Evet. Israr ettiler, bırakmadılar. Tövbe de etmediler. De ısrarla o kötü işleri e, batıla dalarak devam etmişler bu adamlar. Öyle bir şeytan süslemiş ki batılı onlara. Şeytan batılı onlara süslemiştir. Onlar da çirkin inançlarını, yanlış amellerini birer insaniyet. Bak bak. Bir de şeytan o günahlara, günahı işlettiği insana kılıf bularak süslemiş. İnsaniyet namına. Vay anasını ya. Evet. Medeniyet adına çok medeni izleyerek yaptırmış. Şeytan yaptırıyor insanlara bunları. Evet. Çağdaş bir hayatın eseri bu. Siz çağdaş yaşayan bir insansınız. Siz çok popülersiniz. Çok gündemde bir topluluksunuz diyerekten süslü göstermiş şeytan onlara. Allah'a isyanı. Hoş gösterdi. Alladı pulladı üstelik. Tabii. Bu insanlar İslam'a, Kur'an'a, peygamberin hayatına hiç bakmadılar. Batıla dalanlarla beraber onlar da batıla daldılar. Böylelikle hayatları zayi oldu o insanların. Bunlara acıma gerekmez mi arkadaşlar? Merhamet lazım bunlara. Yaptıklarını kötü diye yapmadılar. Bak burayı iyi anlayın. Bu son kısım. İnsaniyet namına, medeniyet namına, çağdaşlık adım adına yaptılar. He.
Bir bakıyorsun ki peygambere küfredenler, Kur'an'a çağ dışı diyenler, Kur'an hayatını reddedenler, evet, Hayvanları Koruma Derneği Başkanı herif. Hayvanlara merhamet ediyor. <laughs> Güvercin Sevenler Derneği. He, güvercinleri çok, onlara çok bakıyor. Kedilere desen her gün yemekle doyuruyor. He? Ama İslamiyet'e dil, dil uzatıyor bu adam. Veya bu kadın, fark etmez. Bak şimdi. Ama onu iyi diye yaptırıyor şeytan. Çok enteresan. Hakla kandırıyor onu. Evet. İyi yapıyoruz diye yaptılar. Şerri hayır sandı bunlar. Hani bizim güzel bir duamız var. Ya Rabbi, şerri şer bilip şerden uzaklaşmayı nasip eyle. Hayrı hayır bilip hayra kavuşmayı nasip eyle diye duamız var bizim. Bu o işte. Tabii. Amin, amin, amin inşallah. Günahı sevap saymaya başladılar. Bir tane örnek veren mi size? Adam at yarışı oynuyor, camiye yardım ediyor. Altılı ganyan oynuyor, camiye yardım ediyor. Milli piyango alıyor bir tane bilet, ondan para çıkıyor, evet, onunla camiye yardım ediyor. Halbuki şerden hayır yoktur yani. Şerden hayır beklenmez. Bekleyenler hava alacaklar, hava. Hani araba lastiklerinde var ya, o havadan alacaklar. Bomboş yani. Bomboş. Hiç, hiç Kur'an'a, hiç İslam'a, peygambere uyuyor mu diye hiç bakmadı bu adamlar. Dinden uzak durdu bu insanlar. Bu haramlarla, küfürle, isyanla, şirkle beraber. Hakka hiç yönelmediler. Yönelmek dahi akıllarından geçmedi. Hocalar da umursamadılar bu işleri. Onlar da derneklerinde, vakıflarında, postekilerinde Allah'ı zikrettiler. on sekiz bin tane zikreden gibi. Ne olacak bu iş abi şimdi? Bu yüzden onlar için hakka tövbe ve dönüş ihtimali de kalmıyor. Aman ya Rabbel Alemin. Çünkü katmer üstüne katmer günahlar ve isyanlar. Çok tehlikeli boyun, pozisyonlar çıkıyor insanda. Vicdanlar dondu, akıllar tutuldu, azıttılar da azıttılar. Şeytan onlara rehber oldu. Allah bizi bu halden muhafaza etsin. Amin. Çok acayip bir haldir bu efendi kardeşler. Şeytan onlara yaptıklarını kendilerine güzel gösterdi. Bu da ayrı bir mevzu şimdi. İnkar ve isyanlarını kendilerine süslü ve cazip gösteriyor bunları. Süslüyor ya arkadaş, Türkçesi bu. Yani seksen beş yaşında, doksan beş yaşındaki kadını, tamam mı, yirmi beşlik hanım diye sana düğün yaptırır. Ha, bu böyle söyleyeyim de anla da.
doksan beş yaşındaki kadın yirmi beş nasıl oluyor? Şeytan yapıyor bunu işte. Öyle süslüyor sana. Ya çık bakalım işin içinden. Akılları ifsat oldu, gittikleri yolun batıl olduğunu anlayamıyorlar bunlar. Anladınız mı abi? Dışarıdaki insanların, İslam dışı hayat yaşayanların ve Müslümanların hallerini anlatıyor bu ayet-i kerime. Yani onlar, akıllar tutulmuş, akıllar ifsat oldu, gittikleri yolun batıl olduğunu anlayamadılar. Şeytan onları aldattı. Neden sen ona bir tekme vuruyorsun, onu efendim ee, markalıyorsun, isim koyuyorsun, sıfat koyuyorsun da şeytana yardımcı oluyorsun? Şeytan taraftarı mıyız yoksa biz? Allah muhafaza etsin efendi kardeşler. Rahman'ın tarafında olacak ehli sünnet alimler, hocalar, Müslümanlar. O yüzden insanları iteleme o, o konuya. Harama itme. Şu ayyaştır, bu berduştur, bu namazsızdır, bu açıktır, bu şöyledir, bu böyledir deyip kurban olayım ya. Şeytana niye kapı açıyorsun sen insanlar hakkında? Şeytan zaten onları bu hale getirmiş. İşte sana ayeti okuyorum, işte manayı okuyorum. Sen niye şeytana yardım ediyorsun da o insanı iteliyorsun? Sohbete çağırsana, emri bil marufa çağırsana, bir kitap, bir nesefi akaidi, bir iman risalesi versek ki onlara biz. Niye bunu yapmıyoruz, uğraşmıyoruz arkadaş? Biz yapıyoruz ha. Ben sana söylüyorum. Biz yapıyoruz. İman Risalesi, İslam Risalesi, Nesefi Akaidi. Bedava veriyoruz kitap. Aşı kağıdı değil bu ha. Kağıt değil bu kağıt. Broşür falan da değil. Dergi değil bunlar. Kitap, kitap. Osmanlı medreselerinde altı yüz elli yıl okutulan kitaplar. Mızraklı İlmihal. Herkes bilir bunu, alimler, hocalar. Onun içinde beş tane ilim var. Bu üç tanesidir. İman Risalesi, İslam Risalesi, Nesefi Akaidi. Bir adamın ehl-i sünnet ve cemaattan olabilmesi için mutlaka ve mutlaka okuyup inanması lazım Nesefi Akaidi. Emali, Nesefi, Tahavi gibi akaid okudu mu, inandı mı ehl-i sünnettir o. yetmiş iki fırkadan birine girmez. Kurtulucu fırkanın adamı odur. Bunu da böyle bilelim inşallah. Evet. Bunlar şeytanın süslemesiyle yaptıklarını iyi ve hoş şeyler gibi gösterdi onlara. Nasıl yaptı bunu? Nasıl becerdi bu işi? Vesvese vererekten. Vesveseyi kesen unsurlardan en önemlisi nedir biliyor musunuz? Vesvese gelmiyor mu abi size? Evliya mı oldunuz? Ne yaptınız? Benim haberim yok. Duanı alalım, elini öpelim bari. Vesvese. Vesvese. İtibar etme o vesveseye.
Hani derler ya, düşündü düşündü, kurdu kurdu. Kuran o. Vesveseli adam kurar. Ondan sonra ne yapacaksa yapar. Planlar böyle yapılıyor biliyor musun? Projeler, kötü işler. Önce plan yapıyor kafada. Şeytan kurduruyor onu. Fesvese veriyor. Evet, devam edelim bakalım. Onlar hakka ve hakikate, Kur'an'a, sünnete, şeriata uymadılar ama şeytanın asılsız, mesnetsiz ve delilsiz vesveselerine kandılar ve onu dinlediler. İslam'ın bu kadar delili var, bu kadar hücceti var. Hiç oralı olmadılar ona. Kulak tıkamışlar. Kulaklarını tıkamışlar. Duymuşlar, duymaz gibi hareket etmişler. Şeytan onları kandırdı ve onlar da şeytanı dinlediler. Allah'ın emirlerine ve yasaklarına hiç umursamadılar. Maalesef dinlemediler. Bu kişiler tövbe etmelerinin, etmemelerinin iki tane sebebi var. Yani bir adam tövbe, ne, tövbe nasıl etmez? Edemez. Tövbe etmesi lazım. Gümbür gümbür ezanlar okunuyor. Üç aşağı beş yukarı bir hoca da denk geliyor veya yanındaki komşu anlatıyor. Efendim e, esnaf anlatıyor. Akrabası anlatıyor ona İslam'ı. Öyle olduğu halde bu insanlar tövbe etmeye neden yönelemiyorlar? Yönelmiyor. Tövbe etmek istemiyor yani. Tövbeye gitmiyor. Tövbe etmek istemiyor bu adam. Aklından bile geçirmeyenler var tövbe etmek mevzusunda. Hiç tövbe etmeye niyetim yok dedi bana biri. biri. Aa, ben de şaşırdım. Sen o zaman dedim hata ettiğini mi anlayamadın? Hatan var ama. Kusurların var senin Allah yolunda. Bunun iki sebebi vardır. Birinci sebep hakka, İslam'a, şeriata karşı inat ettiklerinden <coughs> kalplerde perdelenmesi var bunlar. Perde var bunlarda. Perde de kalbe katılık yapıyor. Allah ona tövbeyi nasip eder mi o zaman? Tövbe nasip edilen kul vallahi güzel kuldur. Kardeş sana söylüyorum bak, buradakilerine söylüyorum. Tövbe edebiliyor musun abi? Ediyorum hocam. Yanlış yaptığım zaman Allah'a yönelirim. Tövbe ediyorum ben. Vallahi güzel kulsun. Allah tövbeyi de herkese kabul, nasip etmez. Adamın tövbe etmeye niyeti yok. Niye tövbe nasip etsin Allah? Evet. İnadi bir inkar var bunlarda. Ebu Cehil gibi. İkinci sebep ise şeytanın süslemesi neticesinde yaptıkları kötülükleri beğenmeleri olmuş. Yani yaptığı işi seve seve beğenerek yapmışlar. Halbuki Müslüman bir insan bir hata, bir kusur, bir günah işlediği zaman ondan zevk almaz.
Allah'a yönelir, tövbe eder. Ya Rabbi ben ettim sen etme der ya. Ağlar, sızlar, mutlaka bir yolunu bulur. Allah da onu affeder. Arkadaşlar Allah'ın af kapısı var ya, kıyamet sabahına kadar açık. Ne günah işlersen işle. Hangi günahla iştigal ettiysen bugüne kadar, ya ben sana bir şey söyleyeyim. Tövbe ettikten sonra günahların affolmasıyla kalmıyor ki. Bana kalsa ben seni hiç affetmem de. Allah bu ama affediyor. Hepimiz öyle. Ben yapsam bir şey şimdi sen de affetmeyebilirsin yani. Ama Allah Teala Hazretleri öyle değil. Affediyor. Affetmekle kalmıyor şimdi. İlah da böyle olur zaten. Daha evvel işlemiş olduğun kaç ton günahın var abi? Yüz bin ton günahın var. Hepsi yüz bin ton sevaba çevriliyor. Gelin tövbe edelim o zaman. Efendi kardeşler. Tübü ilallahi tövbeten nasuha. Bir daha dönmemek üzere arkadaşlar. Edin bak nasıl bereket bulursunuz. Müslümanın vasıfı zaten müminlerin, muttakilerin vasıflarından biri tövbe etmektir. Allah vasıflamış muttakilere. Onlar o kullarım tövbe ederler diyor. Tövbe ederler. Resulullah Efendimiz ne buyurdu? Günde yetmiş kere ben tövbe ediyorum. Peygamber olduğu halde, günahsız olduğu halde. Neden böyle dedi? Örnek ve numune olması için. Yoksa günah işlediği için değil bizim gibi. Meseleyi iyi anla. Evet, yanlış anlama. Evet. <clears throat> Halbuki İslam'ın, Kur'an'ın, şeriatın delilleri, hüccetleri ziyadesiyle ortadadır. Nedir onların delillerinden iki tane bahsedeyim isterseniz. Evet. Ölümü durdurun. Sarı çizmeli Mehmet Ayım diyorsun ya, istiklal var, hürriyet var, ben özgürüm. Ben istediğim gibi yaşarım, bana kimse karışamaz. Evet, sendeki kafa bu şu anda değil mi? Tamam, beni ilgilendirmez. Ölümü durdur. Hadi. Lan biri dedi bana, ölmeyeceğim ben dedi. Şimdi mezarı eğer ölürse mezarına gideceğim. Hani sen ölmeyecektin? Hani sen ölmeyecektin? Diyeceğim ona. Çünkü ölüler duyar mı? Senden benden iyi duyuyor. Ne zannettin? Dinde öyle kriterler var ki aklın ötesinde bu şeyler. Ruh, insan olan ruhtur, asıl ruhtur. Beden onun sureti be kardeşim. Eğer ruhla konuşmuş olsaydık göremezdik zaten. Bedenler onlara giydirildiği için görülüyor. Evet. Seni bir kere diriltti. Bak delile bak. İslam'ın hüccetleri ve delilleri, şeriatın delilleri hiç inkar edilmez. İki tanesinden bahsedeceğim. Bir tanesi neydi? Ölümü durdursunlar. Güçleri yetiyorsa, istiklal var, hürriyet var dedin. Özgür hayat yaşamak istiyorum. Tamam yaşa. Ölüm geliyor. Senin neren özgür? Külli irade var. Sende cüz'i irade var. Anla artık bu, bu işi. Aziyet var ya. Kötü hava taşıyor mu oğlum sen içinde? Rüzgar var ya bir. Fasfis yapıyor ya, ondan bahsediyorum. Belki anlayamadın ama ben anlatayım da sen dinle.
Kendi kokunu beğenmiyorsun sen. He? Ne durumdayız biz ya? Hasan-ı Basri Hazretleri bir gün bir genç gördü böyle sarıklı, fistanlı böyle cübbeli. Fistanını da yerde sürüyordu. Ey genç dedi. İçinde pislik taşıyorsun. Bu kimin bu, bu ne kibir dedi ya. He? Bu ne kibir dedi yani. Men arefe nefsü fakat arefe rabbehu. Bu hadis-i şerifin şerhi bunlar. Evet. İkincisi, ikinci delil yani hüccet, delil. Hadi. Aksini söylesinler bana. İkinci kez diriltileceksin. Hadi ben dirilmeyeceğim de. Diyemezsin. Neden? Birinciye sana sormadılar ki. Dirilttiler işte, şu anda hayattasın, ben de sana vaaz ediyorum. Ben ölülere vaaz etmiyorum herhalde değil mi? Herkes canlı. YouTube'dakiler ve buradakiler. Evet. Hadi birinciye sormadılar. İkinciye de sormayacaklar. Hadi ben dirilmeyeceğim de gücün yetiyorsa gel bu işten vazgeç. İnat etme. İnat etme. Bu iş inada gelmez. Şeytanın süslemesi nasıl oluyor? Ana bir mesele bu şimdi. Şeytan nasıl süslüyor bize bu haramları kardeşim? Ben de bu haramları işliyorum, günaha giriyorum, Allah'a tövbe ediyorum ama bir leke vuruluyor kalbe. Ha? Bir leke vuruluyor kalbe. Lekelisin sen oğlum, lekeli. Haberin olsun. Ne zannettin sen? Allah'a hamd olsun, tövbe ve zikir, hayır ve hasenat o lekeyi sildiriyor. Yalnız bir kısım ulema ne diyor biliyor musun? O lekenin diyor az da olsa bir izi kalır diyor. O zaman cilalarız biz de. He? Biz de cilalarız. Kalbin cilası ilim meclisidir. Kalbin cilası Allah'a zikirdir kardeşim. Şey, şeytanın süslemesi nasıl oluyor? Anlayamadık şimdi. Anlatacağım. Hazin tefsiri var ehli sünnet. Hocalar bilir bunu. Tefsir okuyan hocalar bilir. Onda beyanla buyuruldu ki şeytanın süslemesinden maksat günahlardaki o günahı işlerken o günah esnasında lezzetleri insana hatırlatıyor daha işlemeden evvel. O lezzet de seni o günaha doğru mıknatıs gibi çekiyor. Sen bunları çözdün mü, anladın mı ya? Muttakilik lazım. Basiretin açık olması lazım. O muttaki kullarım şeytandan ve nefsinden bir fesvese geldiği zaman hemen anlarlar onlar. Hemen anlarlar. Derler bu şeytandan, bu nefisten. İşte la ilahe illallah. Bu arkadaş ya. Muhalefet. Evliyadan bizzat Mevla'ya Mevla, rüyada görüldü. Ondan sonra Ya Rabbi dedi böyle, ben dedi sana nasıl kavuşurum dedi. Dost olarak nefsini terk et. İsteklerini terk et. Şehevi arzularını terk et. Allah'a güzel kavuşmanın halleri bunlar. Ona da tasavvuf lazım. Ona da bir üstad lazım. Bize çok şey lazım. Başta hoca lazım. Evet.
Günahtaki lezzetleri insana hatırlatarak vesveseyle süslüyor. Sen bunu biliyorsun abi. Fısır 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 içeriden çalışıyor. Böyle ince. Samimi söylüyorum. Abi bak bu dersler Oxford'da yok. Çünkü onlar nefse ve şeytana inanmıyorlar. Müfredat programları yok, kitapları yok, hocaları yok. Ama dinde var hepsi. Görünmeyen iki tane düşmanımız var bizim. Evet. Aklına sokuyor onu. Aklına getiriyor. Böylelikle insanlara hak yol olan İslam yolundan, şeriat yolundan, ehli sünnet yolundan saptırıyor. O yoldan uzaklaştırıyor. Sohbetten, ilimden, ilim meclisinden uzak kalmasını istiyor. Muradı bu. Yani elektriğin ampulünü kız, bir adam kırsa ampulünü, ampulü değiştirir, tekrar olsa aydınlanır. Herif kabloyu kesiyor oğlum. He, hırsızlar ne yapıyor? Kameraların ana kablosunu kesiyor. Anlaşıldı? Yani senin Allah'la bağlantı kuracağın bir kişi vardı, bir hoca olması lazım, bir alim olması lazım. Evet, onunla bağlantıyı kestiği zaman senin Kur'an'la, İslam'la, her şeyle bağlantın kesiliyor. Olay bu. Şeytan süslüyor onlara. Onlar da şeriatı bildikleri halde kötülük olsun diye işte bu da cezayı gerektiriyor. Bu da azabı gerektiriyor arkadaşlar. Çok tehlikeli şeyler bunlar. Tabii. Allah bize şeytanın şerrinden, nefsimizin şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden Allah bizleri muhafaza etsin. Amin. Evet efendi kardeşler. Bir ayet daha okumak istiyorum bu şeytanla ilgili. Bu da meselenin, yani bu, bu saate kadar, bu dakikaya kadar anlattıklarımın tamamını kapsayıcı bir mevzudur bu. Yani neden biz bu dersleri yapıyoruz? Tefsir dersinde tesadüfi bir e, ayet mi seçtim zannettiniz? Yani ayete mana veriyorum ya nasıl olsa. Kur'an'dan herhangi bir ayete mana vereyim, onlar da dinlesinler, oradan da evlere gidelim. Öyle mi zannettiniz siz? Benim usulümde o yok. Bir kurşunumuz var, tam isabet lazım bize. Bize lazım olacak şeylerle ilgilenmemiz lazım Kur'an'da. Hepsi lazım ama hepsi hemen lazım değil. He. Evet. Bunlardan bir tanesi Fatır suresinin altı numaralı ayeti. Bakalım. Bir okuyalım evvela. Ondan sonra kırık bir mana vereyim. Sonra mevzumu anlatayım. Yani bununla ilgili ilimleri anlatayım. Evet. İnne şeytane leküm adüvvün fettehezûhü adüvve. Buraya kadar. İnne şeytane. Bakalım neymiş mana? Mana vereceğiz şimdi. Kur'an'a mana verilmeden Kur'an anlaşılmaz.
Kur'an'a mana verecek arkadaşlar. İnne şeytane. Muhakkak ki şeytan. Eşşeytane. Leküm dememiş Mevla. İnne şeytane demiş. İnne tahkik edası. Elbette mutlaka bu şeytan var ya, evet leküm sizin için adüvvün. Adavet demek düşman demek. Düşmandır size. Sizin için düşmandır. elli dört farzdan on beşinci şeytanı düşman bilmek yok mu? Bu ayet şey bu ibare elli dört farzdan e, farzların içerisine nasıl girdi zannettin? İşte sana ayeti. Mevla Teala Hazretleri sizin düşmanınızdır diyor şeytan. Bunu dedikten sonra fettehizûhü, o halde siz de onu, evet siz de onu tutun. Ne olarak? Adüvve, düşman olarak bilin. Yani şeytan sizin düşmanınız, siz de onu şeytanı düşman bilin. Sakın dost bilmeyin. Fettebi'u. Orada tabi olun da. La tettebi'u. Sakın tabi olmayın. Hutuvatı şeytan. Onu daha evvel okuduk. Şeytanın ayak izlerine uymayın. Şeytanın adımlarına uymayın. Şeytanın peşinden gitmeyin. Şeytan size çok fesfese verecek. Evhamlar verecek, vehimler verecek. Bunlarla sizi kandırıp da bana isyana düşünme, düşürmesin diyor Hazreti Allah. Evet. Şeytanın hillelerini bilmek, tuzaklarını öğrenmek, onu yani şeytanı düşman bilmek elli dört farzdan on beşinci farzdır. Bu da Fatır suresinin altı numaralı ayetinde anlatılmış. Haberiniz olsun ki inne şeytane leküm. Haberiniz olsun ki şeytan size düşmandır. Allah bildiriyor bunu. Çünkü Mevla'ya düşmanlık etti. Adem Aleyhisselam'a secde etmemekle beraber orada iki tane düşman edindi. Adem Aleyhisselam'a düşman gözüyle baktı. Bir de Allah onu düşman ilan etti. Çünkü Allah'ın emrini kerih gördü, çirkin gördü. Kafir olmasına sebep budur onun. Ve iz kulna lil melâketi sücudü li Adem'e fesecedü illa iblis. O iblis denilen o şeytan, o cinlerin en azgını olan o varlık Adem Aleyhisselam'a secde etmeyi kerih gördü.
Allah insanlar cennete girsin için iki yüz yirmi dört bin peygamber yollamıştır. Hatta bir rivayette, üç rivayettir bu. Bir rivayette, bir rivayette sayı belli değil. Yani milyon milyon milyon. Sayı belli değil. Hatta İmam Rabbani Hazretleri öyle buyuruyor Mektubat-ı Şerif'inde. Allah Teala bir ara her mahalleye peygamber yollamış. İnsanlar ne, ne, ne kadar azmışlar demek ki. Hak'tan nasıl yüz çevirmişler? Siz bu zamandaki yüz çevirenlere mi şaşıyorsunuz? İnkar ediyor adamlar. İnanmıyorlar. iki yüz yirmi dört bin peygamber yollamıştır. yüz dört tane kitap gökten indirilmiş. Hocaları da ayağına kadar yolladı mı senin? YouTube'da yolladı. Allah bizi o zaman ne yapıyor? Ayet var Kur'an'da. Yunus suresinin yirmi beş numaralı ayeti. Vallahu yed'u ila dar selam. Cennete davet ediyor. Sen niye bu cennete daveti umursamamazlık ediyorsun? Kulağının arkasına atıyorsun. Biraz İslam'la ilgilensene mübarek adam. Şeytan ise cehenneme yanına adam topluyor. Millet ateşe düşsün diye cehenneme adam topluyor yanına. Başka ayetler anlatıyor bunu. Ama burada şu mesele var ki şeytan sadece vesvese verebiliyor. Bir gücü var o. <clears throat> Sen nasıl bir zayıf imana sahipsin ki, zayıf bir itikada sahipsin ki, Allah'ın ve peygamberin bu kadar delilleri ve hüccetleri dururken şeytanın vesvesesine kanıyorsun da Allah'ın dinini yaymaktan uzak duruyorsun. Öyle ya. İhmal ediyorsun arkadaş. Bak bu dini yaymak hiç ihmale gelmez. Hiçbir şeyine bakmazlar. Sakalından tutup cehenneme atarlar adamı. Bak ben ikaz ediyorum seni. İrşat ediyorum ben seni. Sağına soluna güvenme. Kıyamet gününde bu işler farklı olacak orada. Kıyamet gününde senin yüzünün parıl parıl nurlu bir şekilde olup Allah'ın rahmetine erdirecek işleri anlatıyorum ben sana. O yüzden şeytanın sadece vesvesesi var. Delili var mı? Yok. Hücceti var mı? Yok. Peygamberi var mı? Yok. Kitabı var mı? Yok. Ama hakkın delilleri ve hüccetleri çok. Bunları Allah bize görmeyi nasip etsin inşallah. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Hayır.
Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Amin, amin, amin. Allah kabul etsin. Allah tekrar nasip etsin.